Merhaba arkadaşlar, bu videoda e-okula hızlı bir şekilde sınav notlarını gireceğiz. Onu göstereceğim. Şimdi e-okula girişin iki yöntemi var. Ya MEBBİS ya da e-okul. Ben MEBBİS girişini tercih ediyorum. MEBBİS'ten giriyorum. Bu birinci aşama. Birinci aşamaya geldikten sonra ikinci aşama e-okula geliyoruz arkadaşlar. Evet, e-okulda kurum işlemlerine geliyoruz. Not işlemlerine geliyoruz. Şurada ders notu girişi var. Ders notu girişine geliyoruz. Evet, burayı kısaca hızlı bir tanıtayım. Şurada eğer okulumuzda okul türü varsa farklı okul türü okulumuzun içerisinde buradan okul türünü seçeceğiz şubeler için. Bu kayıt, bu raporu buradan da şuradan şubemizi seçiyoruz. Buradan dersimizi seçiyoruz. Hangisini istiyorsak yazılı mı, performans mı ya da uygulama mı, proje mi? Diyelim sadece proje girecekseniz ya da sadece performans diyelim. Evet, listele dediğiniz zaman önünüze geliyor şu kutucuklar. Bunları dolduruyoruz. Şurada bu satırın sonundaki şuna tıkladığınız zaman da ilgili öğrencinin birinci dönem ders notları gelir. Buradan da bir ön fikir olur. Burayı doldurduktan sonra şuraya geliyorsunuz. Bu kodu yazıyorsunuz. Kaydede basıyorsunuz. Buradan hepsini tek tek doldurduğunuz zaman hızlı bir şekilde bitiyor. Varsa diğer sınıfa geçiyorsunuz. Yine aynı şekilde kaydediyorsunuz. Not fişleri falan da raporlar da burada. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Video işinize yaradıysa kanalda takip edelim. Videoyu da beğenelim.